Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kuzenim Yalın var. Onunla V S atacağız. Şuradan pipe, pipe'ımızı seçtik. Mor cennet seçtik. Arkadaşlar kuzenim Yalın benden on bin kat daha iyi oynuyor ama ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Geleyim şöyle bir. Nerede? Hoppa. Hoppa. Güzel. Vurduk. Öndeyiz şu an. Bunu tekrar aldık.
Allah.
Şöyle gelmesini bekleyelim.
Gördün mü sen?
Oo, bu ne? Sıkıntı. Şöyle bir şey. Aa, değmedi ya. Hoppaley. Hoppaley. Allah, öldük. Yeniyoruz. Hemen gidelim yanına. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna doğru bir kulüp tanıtması yapacağım. Ay ay ay.
Hoş geldin. Evet.
Güzel geçtim onu. Bekleyelim gelsin. Yine vurulduk. Acil öldürmemiz gerek bir kere. Kaybettik. Geçmiş olsun. Neyse şimdi kulüp tanıtımını yapayım ben bir. Ondan sonra ikinci maçımıza B ile gireceğiz. İlk şuradan B'mizi hazırlayalım.
Ben hazırlayayım.
Hemen şöyle tamam. Arkadaşlar kulübümüzün adı Sarp Uçkun Y T. Adım Max olan, kuzenim Yalın yanımda olan. Boton benim. Bot dokuz arkadaşım Furkan. Hello Neighbor kuzenim Cemre. Frank anneannemin telefonundaki hesabı Yalın kuzenimin. Adı değişik olan da kardeşim. Şimdi şuradan çıkalım. Bir kavuşmasını hazır ver.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Canı bir, canı bir, hala bir. Hı, vurduk.
Ah.
Gelmesini bekleyelim. Hoppa.
Oha.
Çok güzel vurduk tekrar. Geldi. Hemen şöyle tekrar öldürüyoruz. Hayır hayır ölme. Ho, kurtulduk. Hmm. Şöyle hadi tutturalım artık bir. Güzel. beş sıfır ay yedi sıfır yeniyoruz. Artık gelmesini bekleyelim onun. Gel gel gel. Gel. Bom. Hayır öl. Ölmemem gerekiyor. Hayır. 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 Oh.
Oha oha.
dokuz dokuz yeniyoruz. on bir sıfır yeniyoruz.
Canım nerede lan?
Hmm. Kaldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.